Kirada oturuyorduk. Kiracıydık. Ondan sonra evimizi çok güzel yaptık. Boyadık, süsledik, pırıl pırıl yaptık evi. Ev sahibimiz evden çıkın dedi. Benim de çok ağrıma gitti. Eşime dedim ki, herkes Almanya'ya gidiyor, biz de gidelim. Çalışırız, bir ev sahibi oluruz. Eşim de bana dedi ki, bizim ne işimiz var orada? Ne gerek var? Yok dedim, ben de çalışacağım. Hiç olmazsa bir evimiz olsun. Ondan sonra böyle şakayla karışık Allah nasip kısmet etti, gittik. Gittik ama hiç karşıdan <laughs> göründüğü gibi değilmiş.
Senin kalbinden sürgün oldum ilkin. Bütün sürgünlüklerim bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Kadın olmak zordu memlekette. Bir hayal kurmak kolaydı elbet. O bin bir güçlükle o hayale yürüdü. Yılmadı, usanmadı, vazgeçmedi. Bir yuva kurdu sonunda. Yavrusu olsun istedi, hayallerini taşısın diye. O küçücük, minnacık yavru gülücükler saçmaya başladığında ben yavrumuz ve senin için gidiyorum dedi kıymetli bir ses.
Yani her zaman derim ya, hiç dışarıdan göründüğü gibi değil. Gurbet gerçekten çok zor. Hele kadın için daha da zor. Her sabah ağlayıp da uyanıyordum. Gece annemi, babamı, kardeşlerimi görüyorum rüyamda. Sabah kalktığım zaman ağlıyordum. Niye biz geldik buralara? Anne, baba, kardeş, evlat, onlardan ayrı kaldık. Ama çok azimliydik. Azmettik. Yani dedik biz buralara geldik. Bir şeyler başarmamız lazım. Bunu yapacağız. iki iki dört. Kaçış yok. Ondan sonra eşimle baş başa verdik. Artık bizi kim tutar tabii. Çalış, çalış, çalış.
Gurbete gidiyorum dediğinde sevdiği hiç ses etmeyecekti. Adını ilk defa duyduğu memleketlere yolculuğun trenle üç gün sürdüğünü öğrendiğinde anlayacaktı gerçeği. Ve kendisine bile duyurmadan sessizce demek benden bu kadar uzağa gidiyor diyebilecekti.
Oğlum beş yaşındaydı. Onunla beraber geldik. Ondan sonra oğlumu bir yuvaya falan verelim dedim. Çocuk ağlıyor, istemiyor. Yuvaya götürdük. Bir arkadaş dedi ben çocuklarıma bakıyor. Bir hanım Alman. Götürelim yani isterseniz bakar ona da diye. Oraya gittik. Alman hanım bak, bakacağını söylemiş ama benim oğlum ağlıyor, durmuyor. Beni diyor şey anneanneme dedeme gönderin. Biz tabii şey babama mektup yazdım. Dedim baba durum böyle böyle ne yapalım? Hemen biletini alın çocuğu gönderin dedi. Çok zor geliyor tabii. Hiç kolay bir şey değil. Aldık biletini. Ondan sonra güzel giydirdim onu, havaalanına götürdük. Hostese teslim ettik. Hostesi aldık uçağa götürürken ben orada bayılmışım. Arkadaşlar da vardı yanımda. Ondan sonra aldılar bizi. Onların evine gittik akşama kadar. Yatıp yatıp kalkmışım. Çocuğumu istiyorum, çocuğumu istiyorum diye. Çok zordu, çok. O şeyi hiç unutamıyorum. Çok da pişmanım. Çocuğumu altı sene bıraktım. Tabii hiç kolay olmadı. Çok zor. Çok zor ama gayret etsinler, yılmasınlar.
Ondan sonra bir beklemek başlayacaktı onun hayatında. Bitmek, tükenmek bilmeyen bir beklemek. Bir mektup geldi, mektubun var haberi havalara uçuracaktı onu. Eşi anne babasına hitaben mektup yazacak ve herkes iyi mi diye ancak sorabilecekti. Herkes iyi, sana da çok selamı var diye cevap yazıldığında anlayacaktı o herkesin kendisi olduğunu.
Sonra işte mektuplaşmaya başladık. O mektup yazar tabii, mektup gelene kadar yani en azından iki hafta rahat geçiyor. Öyle hemen gelmiyor mektuplar. Ben işte konu komşuda kendimi oyalamaya çalışıyorum. Rahmetli babam mektubu gelince eşimden hemen alır, hangi komşudaysam oraya getirdim. Hadi gözün aydın, eşinden mektup var. E ben ona yazarım. Telefon yok o zaman. Ya telefon denen bir şey yok. Ne Almanya'da bizde var ne Türkiye'de, annemde babamda.
Eşinden gelen ve bir kasete çekilmiş sesli mektubu dinlediğinde hüzünlenecek, herkesin sorulup kalanlara da selam ederim dendiğinde o kalanın da kendisi olduğunu fark edecekti.
Telli turnam selam götür sevgilimin diyarına.
Bu böyle devam edecek, yıllarca süren hasretten sonra ona da yol görünecek ve gurbeti ikiye katlanacaktı. Babacığının has divanından kalkacak ve adeta bir ayağı kırık sandalyede oturabilmenin şükrünü dünyaya öğretmek için sıladan ayrılacaktı. Hayallerini, umutlarını, hatıralarını, anne babasını, hatta ve hatta evlatlarını son bir süzüşle izleyip o kara trenin acı düdüğü eşliğinde hıçkırmanın ne demek olduğunu ona sormalısınız. Hep özlem taşımanın nasıl bir yük olduğunu da. Düşünün, kulağınız olacak ama duymayacaksınız. Gözünüz olacak ama görmeyeceksiniz. Hatta diliniz olacak ama konuşmayacaksınız. Bütün bunlar bir yana, ezan sesi olmayan bir memlekete sevdiğini yolcu etmenin yahut gözyaşı yağmuruyla sevdiklerini bırakıp gitmenin anlamını sadece ondan öğrenebilirsiniz.
Gurbet çok zor. En zor olan tarafı da ezansız olmak. Bir gün camları açtım. Her şey var, para var. Hiçbir sıkıntımız yok. İşimiz gayet güzel. Havayı kokladım, kokladım. Bende bir eksiklik var, bir şey var, benim bir şey özlemim var, ne var derken kendimi zorlarken nasıl ağlamaya başladım. Allah'ım dedim. Ezan sesi, ezan sesi, ezan sesi duymak istiyorum. Allah'ım biz niye geldik buralara? O ezan sesleri beni böyle yakıyordu, kavuruyordu. Onu çok aradım. Sonra Allah razı olsun. Camiler açılmaya başladı. Camilere gitmeye başladık. Kandil geceleri, bayramlarda tabii eşimiz, dostumuz oldu. Mevlütler okundu, sohbetler yapıldı. Yani öylelikle biraz daha rahat durabildik. Kalabildik oralarda. Yoksa ilk gittiğimizde çok çok sıkıntı çektik bu. Ama yani o hakikaten sadece benim değil, bütün Türklerin, bütün Müslümanların içinde yer alır. O ezan sesi.
Kadın olmak zordu gurbette. Aldığı hediyeyi bile döneceği günü hayal ederek her gün her gün bavuldan çıkarıp yeniden yerine koyan gurbetçinin saati sürekli memleketini gösterecekti. T R T radyo frekansını denk getirince bir daha bulamayız düşüncesiyle düğmesi tutkallanacak ve radyo memleket çaldıkça ağlanacaktı.
Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar?
Televizyonda birazdan bayrak çıkacak, Türkiye'yi gösterecek, ayıp olur deyip evdeki herkesi ayağa kaldıran babayı doğuran kadın dokunduğunda gurbet dahi memleket olacaktı kalanlara.
Söyleyin.
Yakında döneceğiz, bu sefer kesin söylemleri yavaş yavaş suskunluğa bırakacaktı kendini. Artık dönmek bir masaldı.
O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere.
Kadın olmak zordu hayatta. Zira Meryem olmak gerekirdi. Hatice, Ayşe, Fatma, hatta Havva olup Adem'e yoldaşlık etmek ve cennetle tamamlamak dünya sürgününü. Bütün dünya sadece bir düştü ve insanı tuzağa düşmeden koruyacak yine kadındı. Bu yüzden yuvayı hep o yaptı ilk günden bu yana. Toplumu var eden aile için iyiliği de doğurmalıydı kadın. Merhameti, direnci, dik durmayı da. Hayatın acı zehrine panzehir olması işte bundandı. Gözden kaçanları fark edip tamamlayacak ve yeni nesli de doğuracak kadının eli, kalbi ve aklıyla mücadeleye katkıda bulunmasına ihtiyaç vardı her dönem. Fedakarlığın ve cefakarlığın ocağı olan kadın, sevginin, şefkatin, muhabbetin, sohbetin de kaynağı olmuştu ve o her dönem bir aynaydı. Kime, nereye bakarsa onu yansıtacaktı. Mavi gökyüzüne bakınca hürriyeti, mutluluğa bakınca huzuru, imtihana bakınca sabrı.
Yani belirli bir süre için gittik ama o bile çok zor geldi. Ha, sonradan alıştık, alışmadık değil. Bazı şeylerine alıştık. Ama hakikaten zor. Yani kadın olarak çok zor. Ama kadınlar dirençli olsun, dayanıklı olsun. Her şeyin üstesinden gelmeyi bilsinler. Vatandan ayrı olmak çok zor. Allah kimseyi vatansız bırakmasın.
Bu yüzden Peygamberi veda haccı sırasında verdiği hutbede "Kadınlar size Allah'ın emanetidir" uyarısıyla zarafeti öğütlüyordu ümmetine. Bu aynı zamanda koskoca bir hayat kadına emanettir demekti.